Hiç düşündünüz mü? Hayatınız sadece neye odaklandığınızı seçerek tamamen değişebilir mi? Biliyorum kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama işte bugün bu akıl almaz fikrin ardında yatan gerçeğe dalıyoruz. Evet, sorumuz tam olarak bu. Zihnimizle içinde yaşadığımız fiziksel dünya arasında acaba sandığımızdan çok daha derin bir bağ olabilir mi? Hadi gelin bu konunun derinliklerine şöyle bir inelim. Peki, bu ilgi çekici sorunun cevabını nerede arayacağız? Tabii ki önce işin bilimine bakmamız lazım. Yani ilk durağımız odak ve gerçeklik. Bakalım bilim bize bu konuda neler söylüyor? Ve her şey, evet yanlış duymadınız, kuantum fiziğindeki acayip bir keşifle başlıyor. Bu yolculuk bizi evrenin en ama en küçük yapı taşlarının dünyasına götürecek. Ve bilim insanlarının orada bulduğu şey, inanın her şeyi değiştirecek türden. İşte o her şeyi değiştiren keşfin adı gözlemci etkisi. Gelin şimdi bu kilit kavram neymiş, bilimsel olarak ne anlama geliyormuş bir bakalım. Bakın, tanım gerçekten de büyüleyici. Bir an için düşünün. Doğanın en temel, en küçük seviyelerinde sadece bir şeye bakmak bile sonucu değiştiriyor. Yani bir parçacık siz ona bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz bunu anlıyor ve ona göre farklı davranıyor. Bu gerçekten de bilimin en tuhaf, en akıl almaz gerçeklerinden biri. Tamam, bu atom altın dünyada oluyor, anladık. Peki, bu tuhaf kural bizim gündelik hayatımız için ne ifade ediyor olabilir? İşte şimdi bilimin bu inanılmaz bulgusunu bir metafor olarak alıp zihin-beden bağlantısına ve bunun hayatımıza etkilerine bir göz atalım. İşte bu soru konuyu tam kalbinden yakalıyor. Diyor ki, madem madde en küçük seviyede gözleme tepki veriyor, o zaman bizim düşüncelerimiz, inançlarımız yani odağımız, deneyimlediğimiz gerçekliği etkileyebilir mi? Vay be, bu soru psikoloji ve kişisel gelişim alanlarında gerçekten de heyecan verici tartışmaların kapısını araladı. Peki bu bağlantıyı nasıl keşfedebiliriz? Fikir aslında oldukça basit. Odağınızı sürekli korkulardan, yapamamlardan alıp büyüme ve olasılıklara çevirdiğinizi hayal edin. Ne olur? Sadece düşünceleriniz değil, eylemleriniz de değişmeye başlar. E, eylemler değişince ne olur? Doğal olarak hayatınızdaki sonuçlar da değişir. İşte bu zihin-beden bağlantısı o kadar güçlü ki, Matrix Reimprinting gibi teknikler, mesela odağımızı değiştirerek beynin ve bedenin tepkilerini sıfırlamayı, hatta iyileşmeyi desteklemeyi amaçlıyor. Şimdi tam da bu noktada bir duralım. Heyecana kapılmadan önce bilimsel olarak çok ama çok önemli bir ayrım yapmamız lazım. Bu işin aması burası. Çünkü bilim insanları çok önemli bir noktanın altını çiziyor. Evet, bu fikir bir metafor olarak çok ilham verici, harika ama bunun bilimsel sınırlarını net bir şekilde anlamalıyız. Yani olayın bir sihir olmadığını bilmemiz şart.
Bakın bu tablo farkı çok net ortaya koyuyor. Kuantum dünyasında, yani atom altı ölçekte gözlem parçacığın davranışını doğrudan etkiliyor. Bu tamam. Ama bizim yaşadığımız günlük gerçeklikte durum böyle değil. Yani düşüncelerimizle bir kaşığı bükemeyiz ya da ne bileyim trafiği bir anda açamayız. Gözlemci etkisinin bu birebir sihirli hali bizim büyük dünyamızda geçerli değil. Peki o zaman, madem bu bir sihir değil, tüm bu anlattıklarımız ne anlama geliyor? Buradan almamız gereken asıl ders ne? İşte şimdi odağın gerçek, pratik gücüne geliyoruz. Asıl ders sihirle ilgili değil, tamamen zihniyetle ilgili. Olay bu. Gerçek güç, dış dünyayı düşüncelerimizle sihirli bir şekilde değiştirmekte yatmıyor. Hayır. Gerçek güç, dikkatimizin ve odağımızın kendi iç dünyamızı nasıl şekillendirdiğinde yatıyor. Ve inanın bana, iç dünyanız değiştiğinde dışarıdaki her şey de değişmeye başlar. Bakın bu adımlar, bu zincirleme reaksiyonu çok güzel anlatıyor. Her şey bir seçimle başlıyor. Neye odaklanacaksınız? Bir soruna mı yoksa bir çözüme mi? Önünüzdeki engele mi yoksa o engelin sunduğu fırsata mı? İşte bu ilk seçim bir domino taşı gibi her şeyi harekete geçiriyor. Odağınız değişince zihniyetiniz değişiyor, zihniyetiniz değişince eylemleriniz ve eylemleriniz değişince de kaçınılmaz olarak hayatınızdaki sonuçlar bambaşka oluyor. Kısacası işin özü şu. Odaklanmak gerçekten de çok güçlü bir şey. Fiziksel dünyayı sihirli bir şekilde değiştirmese bile o dünyayı nasıl deneyimlediğimizi, nasıl algıladığımızı temelden tamamen şekillendiriyor. Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Madem ki odağımız dünyamızı bu kadar derinden şekillendiriyor, o zaman siz neyi görmeyi seçeceksiniz? Cevap sadece ve sadece size ait.